Yeni S L, dış tasarımında her iki dünyanın en iyilerini bir araya getiriyor. Mercedes-Benz'in duyusal saflık tasarım felsefesi, A M G'nin sportif genleriyle birleşiyor. Kaputtaki güçlü çıkıntılar gibi karakteristik ayrıntılar, uzun S L geleneğine saygıyla atıfta bulunur. Dengeli tasarım, iç mekanda aynı anda eskisinden daha fazla işlev ve alan sunar. Işık ve gölgenin etkileşimi, genel görünümü görsel olarak aydınlık hale getirir. Her ayrıntı değer ve ayrıcalık taşır. Kaslı orantılar, ilk bakışta yeni S L'nin sportif köklerine döndüğünü gösterir. S L, S Upper ve L için bir kısaltma ait, bin dokuz yüz elli ikide tanıtılan Mercedes-Benz üç yüz S L'nin motor sporlarındaki başarıları sayesinde hızla bir efsane haline geldi. bin dokuz yüz elli dörtten itibaren, yarış otomobilinden türetilen kendine özgü Gullwing kapıları ile üç yüz S L serisi spor otomobil, W yüz doksan sekiz, çekiciliğini önemli ölçüde daha da artırdı. Model tarihinin diğer öne çıkan özellikleri, Pagoda, W yüz on üç, bin dokuz yüz altmış üç ila bin dokuz yüz yetmiş bir, on sekiz yıldır inşa edilen her daim yeşil R yüz yedi, bin dokuz yüz yetmiş bir ila bin dokuz yüz seksen dokuz veya halefi R. Çarpıcı kama şekliyle bir otomotiv heykeli olarak kabul edilen yüz yirmi dokuz, tam kanlı yarış otomobilinden üstü açık lüks spor otomobile kadar onlarca yıllık gelişim tarihinde, yeni Mercedes A M G S L şimdi başka bir kilometre taşını oluşturuyor. Modern Mercedes modellerini karakterize eden benzersiz lüks ve teknolojik mükemmellik ile orijinal S L'nin sportifliği. iki artı iki koltuklu genişletilmiş boyut konsepti, tasarımcılara tasarım olanaklarında daha fazla özgürlük sundu. Uzun dingin mesafesi, kısa çıkıntılar ve siyah boyalı çerçeveli dik eğimli ön cam, S L'yi kompakt ve alçak gösteriyor. Uzun motor kaputu ve çok geride ayarlanmış yolcu bölmesi gibi hallmark S L oranları, günlük kullanım için de çok uygun olan lüks bir spor otomobilin görünümünün sinyallerini veriyor. Boncuksuz veya kenarsız, gömme kapı kollarına kadar akıcı bir şekilde modellenen yüzeyler, ikonik S L'nin benzersiz ruhunu geleceğe taşıyor. Kapatıldığında, yüksek kaliteli kumaş tavan hafif ve sade izlenimin altını çizer. Hacimli şekillendirilmiş tekerlek bombeleri ve dış kaplamayla aynı hizada olan alaşım jantlar, gücü ve dinamizmi vurgular. Önden görünüm, kesinlikle S L, kesinlikle Mercedes A M G A M G'ye özgü radyatör ızgarası, güçlü, geniş ön ucu karakterize eder. Altta genişleyen konturu ve on dört dikey çıtası ile tüm S L modellerinin atası olan bin dokuz yüz elli ikiden kalma dünya çapında başarılı üç yüz S L yarış sporu arabasına atıfta bulunuyor.
Son yıllarda, bu radyatör ızgarası tüm S L modellerinin en çarpıcı ayırt edici özelliği haline geldi. Yeni A M G modelleri. Yeni S L de belirgin bir üç boyutlu tasarıma sahiptir ve özellikle alçak konumlandırılmıştır. Bu dinamik izlenimi güçlendirir. Alt hava girişi, ön bölüme ek görsel genişlik verir. Ön rüzgarlık jet kanadı ile karakterize edilir, geniş dış hava girişleri otomobilin merkezine doğru uzanır ve hava akışını üç dikey kanatla radyatörlere yönlendirir. Parlak siyah yan hava deflektörleri, havanın aracın etrafında hedeflenen bir şekilde akmasını sağlar. Gümüş kromdaki geniş ön ayırıcı, ek bir aero öğesi olarak kelimenin tam anlamıyla yolun hemen üzerinde asılı duruyor. Uzun ve düz motor kaputu, farklı A M G spor otomobil genlerinin altını çiziyor. İki güç çıkıntısı, S L tarihinin açık başka alıntılarıdır. Son derece ince, keskin hatlı D I G I T A L L I G H T L E D farlar, yeni S L'ye ek bir görünüm kazandırıyor. Farların karartılmış iç kısmındaki hassas grafikler derinliği vurgular. İki parlak ışık noktasına sahip gündüz yanan ışık levhası, S L'yi belli bir mesafeden ayırt edilemez kılıyor. Yandan görünüm, kesintisiz, net ve sağlam yüzeyler yan görünümde, A M G alaşım jantlarla birlikte güçlü bir şekilde vurgulanan araç omzu, zarafet ve sportifliğin mükemmel bir dengesini sunar. Bel kısmı da aracın gücünü vurgular, özellikle de güçlü şekilde genişleyen arka tekerlek davlumbazları aracılığıyla. Kanat kaplamasının hassas detaylı tasarımı, girintili kapı kolları sayesinde kusursuz kalan net ve sağlam yüzeylere vurgu yapan bir kontrast sağlar. S L elli beş dört M A T I C artı Roadster standart olarak iki yüz elli beş bölü kırk beş R on dokuz ön ve iki yüz seksen beş bölü kırk R on dokuz arka lastiklerle dokuz virgül beş J X on dokuz ön ve on bir virgül sıfır J X on dokuz arka alaşım jantlarla donatılmıştır. S L altmış üç dört M A T I C artı da rakamlar iki yüz altmış beş bölü kırk R yirmi ön ve iki yüz doksan beş bölü otuz beş R yirmi arka lastiklerle dokuz virgül beş J X yirmi ön ve on bir virgül sıfır J X yirmi arka şeklindedir. on dokuz ila yirmi bir inç çapında çok sayıda başka tasarım isteğe bağlı olarak mevcuttur. yirmi inçlik A M G alaşım jantlar ayrıca aero unsurlara sahiptir. Bunlar, Roadster'ın C D değerlerini yükseltir ve böylece tüketimi de iyileştirir. Arka görüş, entegre, aktif spoiler ile alçak ve güçlü Z katlama olarak adlandırılan yumuşak tavan, alçak ve güçlü bir arka uç tasarlamayı sağlar. Aktif arka spoiler, bagaj kapağına neredeyse kusursuz bir şekilde entegre edilmiştir.
Geniş tekerlek izi ile birlikte arka ucun güçlü yuvarlanması, Roadster'ın genişliğini vurgular. Dar L E D arka lambalar, arka görüşü daha da vurgulu bir şekilde tanımlar. Arka lambaların tasarımı, farların şeklini alır. Bir bar tabelası ve parlak noktalar, ışığı gece ve gündüz açık bir şekilde sahneler. Arka kısımdaki diğer karakteristik tasarım öğeleri arasında dört dikey kanatçık ve entegre, yeni tasarlanmış çift egzoz çıkışı süslemeli parlak siyah gövde altı difüzörü yer alıyor. Aynı zamanda, günlük kullanıma uygunluk da ihmal edilmez, geri görüş kameralı standart olarak sunulan park paketi sayesinde sürücü, kafa karıştırıcı koşullarda bile durumsal farkındalığı korur. Havacılıktan ilham alan gösterge paneli simetrik gösterge paneli, heykelsi, güçlü bir kanat olarak tasarlanmış ve bir üst ve alt bölüm olarak yapılandırılmıştır. Öne çıkan özellikler arasında yeni geliştirilen dört adet galvanizli türbin nozülü yer alıyor. Yüzeyleri, güçlü güç kubbeleri şeklinde gösterge paneliyle birleşiyor. Gösterge panelinin alt kısmı, iki öğeyi sorunsuz bir şekilde birbirine bağlayarak orta konsoldan akıcı bir şekilde gelişir. Simetriye rağmen, kokpit tasarımı sürücüye net bir şekilde odaklanır. Gösterge panelinin yüksek çözünürlüklü on iki virgül üç inç L C D ekranı bağımsız olarak tasarlanmamıştır, ancak yüksek teknoloji ürünü bir vizöre entegre edilmiştir. Bu, güneş ışığından kaynaklanan yansımaları önler. Ayarlanabilir dokunmatik ekranlı orta konsol orta konsol, sürücü ve ön yolcu arasındaki mesafeye hakimdir. Maksimum genişlikte ve öne doğru keskin bir şekilde yükselen araç, gösterge panelinin alt kısmına doğru akar. Orta konsolun işlevsel ve görsel kalbi, ön ve arkadaki deri yüzeylere nüfuz eden metalik paneldir. N A C A hava girişi imzasıyla, A M G G T ve G T dört kapılı kapenin genlerini taşıyor. Bu tasarım öğesi böylece iç mekanda tipik bir A M G stili öğesi haline gelir. N A C A hava girişi, on bir virgül dokuz inç portre formatlı multimedya dokunmatik ekrana neredeyse sorunsuz bir şekilde geçiş yapar. Açılır kumaş tavan açıkken farklı güneş konumlarının neden olduğu rahatsız edici ışık yansımalarını önlemek için dokunmatik ekranın eğimi on iki dereceden otuz iki dereceye kadar elektrikle ayarlanabilir. Portre formatı net avantajlar sunar, özellikle navigasyon için ve ergonomi açısından daha fazla hareket alanı. Dokunmatik ekran, duygusal tasarım öğelerine dijital bir kontrast olarak S L'nin geçmişini zarif bir şekilde anlatan iki merkezi, yüksek kaliteli hava menfezi arasında yüzer. Kapı panelleri iç mekanın dengesine entegre edilmiştir. Orta konsola benzer şekilde kapılardaki yüzeyler de gösterge panelinden akıcı bir şekilde gelişiyor.
Sonuç, tüm iç mekanı çerçeveleyen ve yanlardaki türbin memelerinden geçen dekoratif üst dikişlerle vurgulanan bir gradyandır. Kapı orta paneli, duyusal katmanlı bir topografya olarak tasarlanmıştır. Çekme kolu da orta konsolla aynı şekilde tasarlanmış ve dikkat çeken bir diğer özellik. Yüzeylerin önemliliği ve modellenmesi kapılarda tekrarlanarak iç mekanda denge sağlanmıştır. Delikli deseni görsel olarak da öne çıkan gerçek metalden yüksek kaliteli Burmester hoparlörler kapılara entegre edilmiştir. Entegre koltuk başlıklarına sahip heykelsi koltuk tasarımı standart, elektrikle ayarlanabilen A M G spor koltukların avantgard, heykelsi koltuk tasarımı, katmanlar ve sarma yüzeyleri ile ustaca oynuyor. Bu, koltukların daha hafif ve daha az hacimli görünmesini sağlar. Koltuk başlıkları sırtla entegre edilmiştir ve böylece koltuğun sportif oranlarına katkıda bulunur. Mükemmel ergonomi ve çeşitli progresif dikiş ve kapiton desenleri, yüksek teknoloji, performans ve lüksün birlikteliğini tamamlar.